Atatürk eğer genç yaşta hayata veda etmeseydi bugün Türkiye çok daha farklı bir ülke olurdu. 1923'ten ölümüne kadar geçen sürede ortada koyduğu büyük yatırımlar, modernleşme adımları ve köklü devrimler bir milletin kaderini baştan aşağıya değiştirmişti. Ancak daha sonra gelen nesillerin bu mirası nasıl tükettiğini görmek insanın içini sızlatıyor. Bugün övünerek bahsettiğimiz fabrikaların, limanların, demir yollarının ve sanayi yatırımlarının çoğu özelleştirme adı altında birer birer satılarak yok edildi. Atatürk'ün emekle kurduğu bu yapılar sonraki yıllarda adeta miras yedi mantığıyla eritildi. İkinci Dünya Savaşı'na Atatürk'ün çizdiği rota sayesinde girmemeyi başaran Türkiye, savaşın dışında kalmasına rağmen savaş sonrasının siyasi ve ekonomik bedelini fazlasıyla ödedi. Almanya savaşta ağır bir yenilgiye uğramış olmasına rağmen bugün sanayide, teknolojide ve üretimde Türkiye'nin çok ilerisinde duruyorsa insan sormadan edemiyor. Biz hangi görünmez savaşların içinde kaldık da geri bırakıldık? Belki de bu savaşlar topların, tüfeklerin değil masaların, anlaşmaların ve gizli planların savaşıydı. Atatürk'ün ölümünden kısa bir süre sonra Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan bazı anlaşmaların mahiyeti halen tam olarak konuşulmuş değil. Burada bir İnönü tartışması açmak niyetinde değilim, zira İsmet İnönü'nün de Atatürk gibi bu millet için fedakarlıklar yapmış bir asker olduğunu inkar edemeyiz. Ancak Atatürk'ün ölümünden sadece birkaç yıl sonra Türkiye'nin rotasının nasıl hızla değiştiğini görmek insanın aklında ciddi soru işaretleri bırakıyor. ABD'nin derin yapılanmasıyla özdeşleşmiş isimlerinden David Rockefeller ölümünden önce yaptığı bir itirafla kulakları çınlatmıştı. Atatürk yüzünden planlarımızı yarım yüzyıl ertelemek zorunda kaldık. Rockefeller gibi bir figürün bu sözleri tesadüf olamaz. Bu adamın Amerika için söylediklerinin neredeyse kanun niteliğinde kabul edildiğini hatırlarsak, Atatürk'ün yalnızca bir ulusun değil, küresel planların da önünde bir engel olduğunu rahatlıkça söyleyebiliriz. Atatürk'ün ölümünün hemen ardından İsrail Devleti'nin kurulması ve Türkiye'nin bu devleti tanıyan ilk ülkelerden biri olması da dikkat çekicidir. Böyle bir tesadüf tarihin akışında çok şey anlatır, insan ister istemez şu soruyu sorar: Atatürk öldürülmüş olabilir mi? Bu sorunun cevabını ararken önüme çıkan belgeler, tanıklıklar ve raporlar Atatürk'ün sadece doğal bir hastalıktan ölmediğini düşündürüyor. Dünya tarihini değiştiren bir lider ölüyor fakat otopsisi yapılmıyor. Üstelik dönemin bazı devlet adamları otopsi talep etse de bu talep reddediliyor. İlk raporda karın içinde sıvı ve asit toplanması denilirken ikinci raporda alkolle ilgili karaciğer iltihabı yazılmış olması büyük bir çelişki değil midir? Bu çelişkili raporların arkasında o dönemin güçlü mason yapılanmalarının olduğu iddiası da boşuna değildir.
Atatürk Mason localarına karşı amansız bir mücadele vermişti. 1935 yılında Mahmut Esat Bozkurt'a bir kitap vererek masonların teşkilat yapısını incelemesini istemiş ve ardından Halk Partisi grubunda bu locaların kapatılması için harekete geçmesini söylemişti. Sonuçta mecliste büyük tartışmalarla mason locaları kapatıldı. Ancak bu karar Atatürk'ün hayatına kastedecek güçlerin kinini de üzerine çekti. Bir toplantıda mason temsilcileri Atatürk'e bağlılıklarını sunmak istemiş, siz bizim büyük üstadımız olun demişlerdi. Atatürk ise onlara sert bir çıkışla benim milletim bana kahraman sıfatını verdi, ben sizin gibi bir çift Yahudi'ye uşak olacak değilim diyerek hepsini kovmuştu. Bu sözler sadece bir reddediş değil, aslında gelecekte başına geleceklerin de habercisi gibiydi. Nitekim yüksek dereceli bir mason olan Avram Benorayas'ın Moskova'da yaptığı konuşmada dikkat çekicidir. O sarı lider ortadan kaldırılacaktır. Yunanistan'da yayınlanan Halkın Sesi gazetesine de yansıyan bu sözler aslında Atatürk'ün hedefte olduğunu gösterir. Atatürk'ün tedavisine dair belgeler de kafa karıştırıcıdır. Bir deniz tabip albayının doktora tezinde yazıldığı gibi Atatürk aslında siroz hastası değildi. Kendisine aşırı dozda kinin yüklenmişti. Kinin sıtma tedavisinde kullanılan bir ilaçtır fakat fazlası karaciğerin iflasına yol açar. Atatürk'e uygulanan bu tedavi adeta zehirli bir sürecin parçası gibiydi. Daha da ilginci tedaviyi uygulayan isimlerden Doktor Mim Kemal Öke'nin bir mason locası üstadı olmasıydı. Yine Celal Bayar'ın yurt dışından getirdiği doktor yapılan yanlış tedaviyi rapor etmişti. Ancak iş işten geçmişti. Atatürk'ün Savanora'da geçirdiği günler nemli hava sebebiyle onu daha da kötüleştirmiş, Dolmabahçe Sarayı'nda son günlerini yaşamıştı. Bazı doktor raporlarında Atatürk'e Primedon isimli toksik etkisi bilinen ilaçların verildiği, hatta civalı diüretik olarak bilinen salirgan kullandığı da belirtilmektedir. Bunlar Atatürk'ün vücudunda geri dönülmez tahribatlar yapmıştır. Afet İnan'a yazdığı mektupta Atatürk doktorların yanlış görüşleri yüzünden hastalık ilerledi diyerek durumun farkında olduğunu da dile getirmişti. Bu satırlar Büyük Önder'in aslında zehirlendiğini hissettiğini gösteriyor. Atatürk'ün ölümünden sonra Anadolu halkı gözyaşlarına boğulmuş, adeta kör olmuştu. Ama birileri bu yasın gölgesinde kendi planlarını uygulamaya koydu. İsmet İnönü cenazeye katılmamış, kısa süre sonra Mason locaları yeniden açılmıştı. Atatürk'ün hayattayken Türkiye'ye sokmadığı Rockefeller ve Rothschild aileleri çok geçmeden ülkeye adım atmış ve Türkiye'nin ekonomik damarlarına sızmaya başlamışlardı. Ardından İsrail Devleti kuruldu, Atatürk'ün karşısında yer alan güçler bir anlamda zaferlerini ilan etmiş gibiydi.
Atatürk'ün içkiden öldü iftirası ise büyük bir yalandan ibarettir. Bu yalanı yayanlar aslında onun devrimlerini itibarsızlaştırmak ve Türk milletinin zihninde sahte bir imaj yaratmak istemişlerdir. Oysa gerçek şudur, Atatürk yalnızca bir devlet adamı değil, küresel planların da önünde duran bir setti. Ve bu set ortadan kalktığında dünya düzeni çok hızlı bir şekilde değişmiştir. Bugün geriye dönüp baktığımızda Atatürk'ün ölümü yalnızca bir sağlık meselesi değil, büyük ihtimalle çok daha karanlık bir planın sonucudur. Onu ortadan kaldırmak isteyen güçler, mason localarından uluslararası finans baronlarına kadar geniş bir cephede birleşmişlerdi. Türkiye ise bu büyük liderini kaybettikten sonra bağımsızlık yolunda ciddi yaralar almıştır. Ama yine de Atatürk'ün fikirleri, devrimleri ve ilhamı yaşamaktadır. Belki de bu yüzden Rockefeller'ın sözleri halen anlamlıdır. Atatürk yüzünden planlarımızı yarım yüzyıl erteledik. İşte bu cümle her şeyi açıklıyor. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.